Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Necat. Bugün sizlerle birlikte Uncharted 4'ün birinci bölümündeyiz. Arkadaşlar Uncharted 4 oynayacağız. Yani ne diyeyim başka? Diyecek bir şey var mı?
Yok.
Yanımda bir de Cihan var. Lan bu seriyi de açmayı unutmuşuz Allah'ım, şu an kaydetmiyor olabilir ha.
Yok yok, kaydediyor.
Başlayalım arkadaşlar. Şu an ya, ilk defa hiçbir video izlemedim çıktığından beri. Hiç Uncharted oyunu izlemedim. İlk defa izliyorum. Ay oynuyorum. Hikayesini bir gram bir şey bilmiyorum. Sadece ilk bölümünü izlemiştim. Öyle yani. Şarjı varmış. Hadi bakalım.
E tabi ben daha önce oynadım.
Yani. O yüzden konuşma. Ben şey yapmayayım yani. Bir şans zamanı kendi arabasına alalım. Henry Ever.
Aslında ben de 4'ü bitirmedim ki.
1694.
4'e başladım daha bitirmedim.
Aferin. Çok güzel ya.
Evet.
Ah, hiç, hiç iyi değil. Tutun!
O kim lan arkadaki?
Neyse.
Değil lan, Chloe ne alaka lan, erkek o.
Aa, erkek ya ben.
Nathan!
Arkadan diyor oluyor.
Yetişiyorlar. Biliyorum, biliyorum. Gazla o zaman.
Orada girdi.
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Allah Allah.
Sam.
Plan yap.
İsmi Sam'miş. Aha şu an Uncharted oyunda ilk defa bir şey sürdürtüyor.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Arabayı kullanmamışsın ya.
Hiç araba kullanmadım.
Ha doğru.
Ha siktir. Geliyorlar.
Ne diyor lan?
Maşallah ordu geliyor lan, iki kişi köpek herifler.
Daha küçük.
Kaç kaç kaç.
Çarp şunlara. Aldım.
Ağzına sıçtım oyunu.
Hey köpek herifler. Aklınızda köpeğin kendi hazinesini bulsun.
Bayağı.
Sık şunlara lan, kurşun işlemez bana. Ya hak, Allahu Ekber. Lan kaçtı vallahi koyacak.
Fazla hasar veremiyorum.
Oo, ikinci gemisi nerede?
Yaklaştırma yeter.
Oğlum çok aksiyonlu başladık lan. Ya hak.
Var mı oğlum ya?
Kam ne dedi?
Başlangıç çok iyi. Nereye gidiyoruz daha onu bilmiyorum.
Adaya doğru git dedi.
Ha ada.
Ya hak. Ağzına sıçtı.
Hadi yürü bakalım.
Üf.
Ah, büyük gemi, büyük gemi.
Ananın ağzı ooo.
Herifler.
Sıçtı sıvadı yemin ederim. Allah roket yavaş yavaş.
Adaya doğru devam et.
Helikopterle de mi geliyorlar oğlum?
İçine geçmelerine izin verme.
Oğlum biz ne yapmışız lan bu kadar? Allah çok merak ediyorum ya. Bu kadar ordu geldi.
Ben de Şey.
Oğlum bu ada bizden ananın ağzı.
Oh oh oh.
Bu ada bizden uzaklaşıyor lan, biz ona gittikçe.
Öldü. Ölmedi.
Bu neydi? Hikayenin parçası lan bu.
Öldü herhalde dedim. Neden daldı şimdi?
Gemi görmesin diye.
Bizim gemiye ne oldu? Şu an yok, patladı galiba. Aha, yok yok, hayatta.
Hey!
Zırhlı yedi kapı.
İyiyim.
Çık lan hadi ha.
Lan motor gitmiş. Ben tamir ederim.
Aa, o bozuldu.
Motoru yeter.
Sen yapalım. Ha tamam. Ha, ben bunu almam lazım.
Oğlum çok güzel hissiyat.
Uçur şunları havaya.
Ha, roket atıyor manyak.
Yuh. Kaç güzel oğlum.
Oğlum çok zor lan bunlar. 3'teki gibi değil. Öl bir zahmet lan artık.
Yuh. Yaptık.
Al sana karma.
Yaptık şuraları. Yaptık.
Neden var?
Neden üçgen oğlum bu? Evet değil. Adam lan değil.
Sen motor nasıl?
Abi ne oluyor?
Ana.
Tövbe tövbe.
Full kafa atıyorum şu an fark ettim.
Yok işte kafaları.
İşte oldu.
Tamam.
Evet hadi gidelim artık. Doğruca adaya sür.
Hadi go.
Ha öyle efendim.
Oğlum bu ada sürekli benden uzaklaşıyor lan.
Kayalar ileride.
Ya hala ha geldik şöyle. Bak şöyle.
Kurtul şunlardan. Elimden geleni yapıyorum.
Ya o kadar gemi gitmiş. Hala bu çünkü. Hala nasıl bir zarar var.
Ananın. Oğlum valla.
Bak abi hepsinin içinden geç. Yuh yuh.
Ne yapıyor oğlum bu lan? Ana. Kayalara çarpmayalım diye. Maşallah güzel bir şey. Yani beni direkt böyle gittim bak. Şu an elimle göstereyim, siz görmüyorsunuz. Gemi o animasyonu sallamak için.
Nathan.
Hadi konuşma şimdi şey olur. Ha.
Aha.
Çocukluğa döndük.
Nathan.
Çocuklar nasıl görünüyor burada?
Ben de anlamadım.
Seninle ne yapacağız biz?
Ha geçmişe gittik işte.
Bunları dinlemekten sıkıldım.
Bu geçmiş miydi şimdi?
Ben de yapmaktan sıkıldım.
O gelecek de bu geçmiş.
Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Ha.
Çok da umurumda.
Veya küçükken de şundan böyleydi mi? Yok. Şu an geçmişi.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Okey.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Seslendirme Türkçe mi?
Sana onları odana bırakmanı söyledim.
Bu ne lan? Rahibe mi?
Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama, değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Rahibe mi la bunlar?
Ne yaparsam yapayım.
Ha.
Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Hristiyan bunlar.
Belli belli. Belki çocuk değildir.
Kim?
Çocuk.
Bu Nathan.
Ya tamam işte ben bunu <laughs> çocuk değilim.
De.
Sam.
Aa, kardeşi.
Selektör yapıyor.
Ha.
Şimdi parkur mu yapacağız?
Evet.
Nereden bildim ama?
Her zamanki gibi.
Gördüm seni.
Cezbedici mesaj. Macera lan.
Macera macera.
Ne mesajı ana?
Aa.
Ana lan nereden gideceğiz lan?
Ya.
Ah, çok kaygan.
Hayır, bir şey soracağım. Oradan çıkamıyor da buradan nasıl uçuyoruz?
Yani onu ben de anlamadım yani. Nathan var ya, Spider-Man maşallah.
Harbiden ama. Geleceğin Spider-Man'i.
Harbiden. Yoksa bu Miles Morales mı?
Huhu.
Ben şey çok gıcık oluyorum ya. Böyle her oyunun başında şeyleri gösteriyor ya.
Neylere?
İşte yok. Lan oğlum yürü lan. Yuvarlığa basacaksın.
Peki. Sessizce ve çaktırmadan.
Şey falan. Şey yapacaksın. Oyunu biliyorum diye bir tuş. Ona basacaksın. Oyun oynadım diye.
Hadi neyse.
Buradan değil mi lan bu?
Şu camdan çık ya. Bak ya.
Oğlum ha. Tamam. Oğlum aynı yer.
Yok. Bak diğer tarafı girdik.
Oğlum buradan girdik, buradan çıktık. Çok bir fark yok. Şuradan gideceğiz işte.
Tamam. Ha, orada bir yol varmış. Oo, üçgen. Nereye geldik ya?
Aman aman nereye geldik?
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğundaki onca çocuğu ihmal ediyor.
Ha, biz şeyden kaçıyoruz.
Yetimhaneden kaçacağız işte.
Yetimhaneden kaçıyoruz. Tabi burası neresi onu da bilmiyorum da.
Ne yapmamı istersiniz?
Yetimhane.
Bence her şey ortada.
Nereyse.
Ama onlar hala ümitli.
Yetimhane neresi olabilir ki?
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Şimdi buradan güzel bir kaçış sergilememiz lazım. Kuş. Evet.
Bakın, sabah onunla konuşacağım.
Şu kapıdan tüyersin. Ya da kapı mı varmış?
Tamam mı?
İyi geceler peder.
Amma boş yaptılar ha.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Aynen rahibeymiş bu. İsmi de Petra'ymış. Gelme la buraya.
Geliyor tırnak.
Tamam.
Din din diri diri din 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 din.
Ben görmedim.
Pencereye ulaşmam gerek.
Pencereye ulaşman için koçum benim. Bunun arkasından.
Hadi ama. Git artık rahibe.
Operasyon operasyon.
Hah hadi git bir de orada dur. Neye bakıyorsun? Nasıl bir hapşurma? Ay, sigara içiyor.
Gördü.
Nathan!
Bekle. Nasıl sigara içersin sen? Hain.
Sigara mı içiyor lan?
Evet bak çaktırmadan tüttürüyor bak.
Bence o sigara değil. Bakıyorum.
Tüttürme aslanım diye bağırsaydım keşke.
Aa, ayıp ya. Tövbe tövbe.
Bak yaktı çakmakla.
Bence bırak, kendi zehirlenecek.
Hop Ali.
Onu arkadan boğacak mıyız? Ne yapacağız?
Lan yuh.
Aa.
Hadi. Lan gitsene.
Bak bak. Yere fener yakıyoruz.
Basılı tutmuş.
Bak şu yandaki camdan kaçacağım birazdan.
Biliyorum biliyorum.
Din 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 din.
Lan ağzına nane şeker ye. Büyük böyle kaçacağım.
Bir daha yuvarlak. Yana. Hani nereye gidiyoruz? Ha şu abisi mi?
Evet.
Ha o zaman ikisi de parkurcu. Diğeri kim? Öldü mü şimdi?
Şimdi ben merak ettim. Sally ve Elena nerede?
Seli yok var ki. Yok mu?
Bilmiyorum ki, daha gelmedi, görmedik.
Bakıyoruz ama Elena daha yok.
Çok az kaldı.
Galiba. Olabilir de.
Elena var diye biliyorum. Trailer'da gördüm.
Sen?
Ne yapıyoruz? Fener aldık. Kapattı.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin.
Abisi arkada öldü.
<laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne?
Çok şaşırdım.
Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma.
Nate'e hiç benzemiyor küçüklüğü ya.
Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar.
Ha?
Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Nate'e benzemiyor küçüklüğü.
Nate zaten o.
Sen gülmezdin.
Şu abisi mi?
Yaptığımı değil dediğimi yap.
Evet.
Ya ben ne diyorum?
Al.
O çocuk kim?
Hasta olacaksın.
Bu Nate işte lan.
Hayır ha.
O da abisi.
Pekala.
Peki
Abisi.
Hele şükür anladın.
senin burada ne işin var?
Anladım.
Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Ama diyorum ki Nate'e hiç benzemiyor çocuk.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Nasıl Nate olabilir ki?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı.
Ne yapmış? Motor mu çalmış anlamadım.
Takip edeceksin.
Ben buradan nasıl çıkayım abi?
Çok güzel.
Elini uzat.
Hadi. Hadi.
Uzatıyor zaten.
Hı Allah.
Çok hafifsin.
Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Hayvan gibi yediriyorlar. Ne yapalım, ben yemiyorum ya.
Mekan boş gibi duruyor.
Yediğin şerefsizlik.
Nerede herkes?
Grev yapıyor.
Nereye gidiyoruz?
Evet. Onları hatırladım.
Ya hiç ne fark var şimdi buraya uçmanın?
Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Hoppa hoppa.
Suçluluk hissetmek istemiyorum.
Uç.
Ya hak.
Spider-Man, Spider-Man.
Ben bu yaşlarda bu parkurları yapsaydım var ya.
Bu tarafa.
Şu an Türkiye'de olmazdım.
Evet, gitgide yaklaşıyor.
Şaka şaka, ne alaka? Şaka yaptım.
Kolay oldu.
Veya olmayabilirdim.
Parkura ne alakası var?
Doğru lan. Çok iyi parkur yapıyorsun diye seni Avrupa'ya götürmeyecekler yani.
Yani. Ha gidersem zaten Amerika'ya gidiyorum ama Afrika'da ne yapacağım?
Açık bırakmamışsın.
Amerika'da ne yapacağız?
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım.
Afrika'da ne yapacağım?
Afrika'ya git diyen kim?
Sen?
Boş versene, yukarı
Ben demedim ki öyle.
Afrika dedin.
yoldan gideceğiz.
Avrupa, Avrupa.
Yukarı yol mu?
Ha her neyse tamam, ben Afrika
Mal ya.
Sen peşimden gel.
mı?
<laughs> Afrika ne alaka?
Şimdi seyret.
Bir dakika. Ne atıyor bu? Ha kanca.
Aa! Kanca, yeah.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Kanca. Çek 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 bunu verin bana. Nereye gidiyor?
Bunu daha önce yaptık mı?
Oha, Spider-Man'e bağladılar iyice.
Bir iki defa.
İp salı ip.
Daha çıkıyor.
İşte hadi. Sıra sende.
Böyle çıkıyor. Ya bu çocuğa bu kadar zor.
Oğlum kontrolleri çok şey bunun, yamuk yumuk.
Ha. Ya bu çocuğa bu kadar iyi parkur yapmayı kim öğretmiş ya?
Bilmiyorum. Ama diğer iki oyunla alakası yok. Tuşların. Mesela üçgenle
Evet evet.
Peki sen neler yapıyorsun?
mermi değiştiriyoruz. Ben R1 ile alıştım.
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kız da hala çıkıyor musun?
R1 aynen R1'e alıştım. Sürekli R1'e basıyorum. Bütün oyunlarda R1'e basıyorum.
Crystal. Bir dargınız bir barışık. Şu an
Hoppa.
Salak gibi ölüyorum sonra.
yine dargınız.
Bence dördün farkı var. Hani hem böyle bir farkı hem de böyle bir zorluğu var.
Cesaret yoksa zafer de yok.
Neydi o? Fedakarlık yoksa zafer de.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin. Hadi Nathan.
İnşallah atlayacağım abi. Bok gibi yere yapışmayalım da sonra.
<laughs>
Ya hak.
İşte.
Hayır yani bu kadar sakat iş fazla değil mi ya?
Abartmaya gerek yokmuş. Yanımdan uzaklaşma.
Ha dur lan biraz dur.
Spider-Man ne diyorum ben sana?
Abisi daha fenaymış ya.
Hı?
Yani.
Acaba aynısı mı?
Havalı ama lan.
Evet. Bilemezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Bir atlayış geliyor.
Tamam.
Tamam. Tam ortasında. Yavaşça ve dikkatlice.
Ya.
Maşallah haçı atladı.
Aman be.
Oğlum bu nasıl bir parkurculuk?
Günah mıydı? Bence günahtı.
Harbi. Normal bir şey değil ki.
Bence günahtı diyor ya. Nereye attı lan o?
Hazır mısın Tarzan?
Dedim bir an. Allah ya.
Evet.
Buyur öyleyse.
Aya attı aya. Dün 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 dün.
Bir dakika, bir dakika.
Dün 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 dün.
Ben buradan gidiyorum. Birazcık daha sallanacağım.
Kutuya mı uçmaya düşünüyorsun?
<laughs> Sandığım gibi hızlı gitmedi. Buradan gideceğiz büyük ihtimal.
Hoppa. Büyük ihtimal geri gönderdi seni. Anlamadım. Bak bakayım arkanda mı?
Arkamda arkamda geliyor.
Oo. Şuralarda Spider-Man.
Cici yok, nereye gideceğiz? Tipe bak lan.
Yavrum.
Ha karşıyaymış, karşıya. Abi kardeş parkur yapıyoruz.
Burada
Kulesinden hadi.
bir de yetimhaneden kaçıracağım.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Zıplar mısın artık? Nate? Tam zıplamıyor ki.
İşte o zıplama dediğin için bakayım diyor mu?
Buradan gideceğiz bizi.
Oo.
Güzel manzara ha?
Evet.
Gel buraya diyor.
Fena değil.
Hoppa.
Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Ya uçmayı kim öğretmiş?
Az çok.
Haç maç var ya.
O zaman burası.
Aşağı mı indi? Nereye gitti lan o? Hayır, perde terörü. Nereye gitti oğlum bu?
Burada bekle
Ha.
Ha buradaymış ya.
ve beni izle.
Uç. Nereye uçtu? Ha oradan atlıyorsun.
Sakat nereye?
Yuh. En ucuna sarkıçan şimdi oradan bir
Sıra sende.
Pekala, yapabilirsin.
döneceğiz döneceğiz.
Bekle geliyorum abi. Uuu.
İnşallah düşmeyiz.
Tuttum.
O tuttu bak.
Hadi.
Zaten gıcımızı toplayan abimiz.
Tabii canım şu an iki kere hayatımızı kaybetmiştik.
Yani.
Evet.
İki kere ölmüştük yani.
Başardık tabii.
Ama bunun abisi büyüklüğüne hiç benzemiyor oğlum ya. Bana göre.
Evet.
Hadi beni takip et.
İşte bak. Ha şey var.
<laughs> Ya çok tipsiz ya. Buslayacağız herhalde
Bak ne diyeceğim.
Çocuğum.
birbirimizi. Kaldıracak mı seni?
İp hadi çek ip.
Bunu sen de ne istersen.
Gel gel. İp atmayacak ki. Sen alacaksın, sen atacaksın.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Aynen sana veriyor.
Çok şaşırdım.
Ben peşinden geleceğim.
Hoppa. Kovaya döndük.
Aferin sana Nathan.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum. Allahu Ekber.
Hadi bakalım.
Bak buraya oyuncu bizim için koymuş.
Fanteziye bak oğlum. Hayır, fanteziye bak, fanteziye.
Geliyor mu? Anam geldi lan.
İpi öyle bir fırlatıyorsun ki oraya dönüyor dönüyor dolanıyor.
Tam filmlerdeki gibi var ya.
Yani böyle bir şey yok ya.
Şimdi de aşağı.
Whee!
Aha, bacak kırıldı diyecektim var ya.
Ve öldü. Sincap da hastanesi kırılmadı şansa.
İşte bu kadar.
Neden şimdi buraya indiler? Ne yapacak burada?
Dışarıdayız.
Pekala.
Galiba bir yere giriyorlar.
Nasıl buldun? Ha?
Vay,
<laughs>
Motor.
250 cc'lik mi aldın?
250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Şimdi ne yapacaklar? Motorla malikaneye bir
Hadi canım.
Evet.
yere mi gidiyorlar ya?
Ha, çalmamış, almış.
Nereden çaldın?
Ha, çalmış.
Hey.
Almış almış veya çalmış.
Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım.
Biliyorsun zaten geçmiş bölümlerden cinayet minayet çok bol.
Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım.
Çalmamış.
Gel hadi
Almış.
Alın teriyle satın almış.
otursana.
Acaba parkur yaparak mı para kazandı?
Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Ya bu da mı almış ki?
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun?
Gezdirecek herhalde. Bin diyor.
Pekala.
Kesin.
Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığını?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse.
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Ha, hapisteyiz.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
Arkadaşlar şeyde ara sahnelerde konuşmayı çok şey yapmıyorum. Siz hikayeyi anlayın ve ben de iyi anlamak için. O yüzden çok konuşmuyorum.
Acabemos con esto. <laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh? ¿Te gusta esto? ¿Eh?
Rómpele el brazo.
Maşallah.
Estás muerto. A ver cómo te sales de esta, cara.
Dale una paliza.
¿Qué tal esto?
Bıraksana.
¡Agárrenmelo!
Peki bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Oh.
Pekala. Bunu sen istedin.
Kızdı Nate he.
¡Toma esto, pendejo!
Oğlum. Sıçacağım ağzına lan. Öl artık.
¡Vuelve ahí! ¡Dale una paliza!
Ağzına.
Con nosotros.
Dale una paliza, amigo.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
¡Ya lo tienes!
El tutuş.
¡Vuelve! ¡Puedes hacerlo!
Fake atayım mı ha? Ha ha. Nasıl dersin? Böyle yapayım mı?
¡Rómpele el cráneo, amigo!
Ha? Gel. Hop fake.
¡Te voy a matar, come mierda!
Aferin. Hadi çamura yat. Ah. Ağzına. Sıçtım oğlum.
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Çekilsene be.
Neye çalışıyorsun lan çingene? Ağzına sıçtım oğlum.
¡Ja!
Ağzına sıçtı.
Ne oluyor be?
¡Oluyor salaklar!
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Callayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Hala artistik yapıyor. Polisler gelmiş. Bir yerine jop sokacaklar. Hala konuşuyor. Ne dediğini anlamıyorum zaten.
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey hey. Tamam, sakin ol. Ah. Tamam, sakin ol.
Cehennem. İkinci bölüm.
Por tu culpa, pendejo. Duş alma şansım var mı?
Gayet.
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Hey sersem. Yukarı çık hadi. Yanımda bir mahkum var. Hadi kapıyı aç.
Hey, seni görmek güzel. Aydınlık. Ha, benim bir de.
Panama'ya hoş geldin.
Hey, gringo. Vi lo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo.
Ne diyor oğlum bunlar ya?
Hey, Vargas.
Cuando regrese.
Déjanoslo a nosotros.
Keşke alt yazı ekleselerdi. Ne dediğini öğrenmek istiyorum.
Yürü. Çekilin sersemler.
Hey, hey. Tranquilízate.
Hayranlarım var gibi görünüyor.
Belki vardır alt yazıları aç.
Evet, bana bayılıyorlar.
Uçur.
Bakayım oğlum.
Hadi kapıyı aç.
Heh.
¿A dónde lo llevas?
Aynen abla.
<laughs> Bu bir sürpriz.
Teyzenin içine mi açacaklar lan bunu?
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşuyorum. Bekle, bekle, ne dedi?
Ama hiç hoş bir yere benzemiyor.
Çok yakında öğreneceksin.
Escuchaste.
Çok değişik bir şekilde kapı açıldı şu an.
Hiç hoş bir yere benzemiyor.
¿Qué está mirando?
Hayır.
Çekil. Bunu ben hallederim.
Bien.
Ya neden mahkumlar bu kadar sert davranıyorlar ben onu anlamadım.
Zaten şey değil mi? Şu an gerçekte Amerika'da da böyle değil mi?
Bilmiyorum ki.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün.
Yok, gerçekte şu an Amerika berbat durumda.
Ha, ırkçılık dolayları şeylerden dolayı.
Hayır hayır.
Yani yine burada ırkçılık
Oradan değil.
Aa,
olmasa da orada da bayağı insanlar birbirine çok sert davranıyor.
Evet.
Nereye gidecek buraya?
Önden buyur.
Bilmiyorum. Oo.
evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Neydi? Tipi değişmiş ya.
Sola dön.
Ben Nate kelepçeleri nasıl çözecek şimdi?
Tamam, dönüyorum.
Ha?
Acaba nasıl çözecek kelepçeleri?
Ya bilmiyorum, bir şey yapacak ama.
Burada.
Bence demirde falan konuşuyor.
Buradan mı?
Geliyor mu koçum?
Ha, güzel bir yere gidiyor. Vay be.
İşte geldik.
Pekala. Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Ha, bunlar şey değil.
Pay mı?
Bunu salacak.
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydunuz.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si.
Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında.
Yakın gözlüklerimi yine de uzak gözlük taktım.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Gunsville.
Evet, hikayeden haberim var. Sadede gelir misin?
Aha, İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne? Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.